Dokuz sene geçti ama hala bir sonuç alınmadı ve eğer Türkiye bu sistem bu şekilde devam ederse maalesef alınmayacak diye düşünüyorum. Çünkü binlerce Hrant Dink bu ülkede katledildi. Binlerce hala günümüzde hala katliamlar yaşanıyor. Mesela en büyük örneğin şu anda Tahir Elçi. O da aynı şekilde.
Ne?
Ee, bir sonuç alınacağını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de faşizm bitmediği sürece maalesef bu katliamlar da gerçekleşecek ve devam edecek diye düşünüyorum.
Hayır, ben dedim onu. Ben dedim onu. Yaşamıyorum. Maalesef bütün bu ayrımcılıklar, adaletsizlikler yüzünden yurdumu terk etmek zorunda kaldım. Ve hala devam ediyor. Başka söyleyecek sözüm ne söyleyeyim?
Ee, Biz e, bu ölümlerle mi, bu katliamlarla mı e, barışı sağlayacağız, kardeşliği sağlayacağız? Bu nasıl bir kardeşlik, bu nasıl bir e, barıştır? E, dokuz yıldır dokuz metre yol, yol alınamadı. E, hep davalar aynı yerde kaldı. E, bir Türk olarak e, Hrant'tan utanıyorum, Tahir'den utanıyorum. E, bu utançla yaşamak her gün sorguladığım bir şey haline geldi. Tek istediğimiz şey bu ölümlerin artık durması, bitmesi. Teşekkürler.
Göz göre göre insanlar öldürülüyor, katlediliyor. Herkesin bundan haberi var. Suikasttan haberi var. Ama hiçbir şey yapılamıyor. Hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey değişmiyor. Ama inatla buraya gelmeye devam ediyoruz işte. Bundan başka yapacak bir şeyimiz yok herhalde.
Türkiye'deki hiçbir mazlumun e, başına gelen olaylarda hiçbir ilerleme sağlanamıyor. E, biz buradayız. Bir dokuz yıl değil, on dokuz yılda geçse unutmayacağız. Halkın yanında olan güzel insanların yanında olacağız. Yani tü, tü, burası Türkiye. E, burada hiçbir zaman adalet arayışı bitmez. Niye? Çünkü hiçbir zaman adalet e, vuku bulmaz. O yüzden Hrant abinin yanındayız. E, katledildiği yerde onun arkasındayız. Arkasından vurul, arkasından vuranlara karşı arkasındayız onun.